Bu kul hakkı büyük günahlara girer mi diye soru var bir tane. Bir Mehmet Türkmen'den.
İşte o bagi kelimesiyle bak mesela kul hakkı girer mi? Onu şey yapalım. Nisa suresinin 29. ayeti.
Vel bagye bi gayri hakkı girer mi? Onu mu soruyor?
Tabii ki girer. Bagi bir gayri hak girer de biraz detayına bak lazım. O açıdan. Nisa suresinin 29. ayetini başlarsak
82 sayfa.
82. sayfa. Şimdi diyor ki Allah-u Teala Eyyühellezîne âmenû, müminler, la te'kulû emvâlekum beynekum bil batıl. Mallarınızı aranızda haksız sebeplerle yemeyin. O haksız sebep Allah'ın haklı görmediği sebeplerdir. İşte mesela Allah Kur'an-ı Kerim'de mirasla intikaline hediye olarak olabileceği, işte ikramdır, zekattır, çeşitli yollar belirtiyor. Ama mesela hırsızlığı yasaklıyor. Yol kesmeyi yasaklıyor, faizi yasaklıyor.
Faizi yasaklıyor.
İşte bu burada da diyor ki karşılıklı rızayla. Yani illa en tekune, bak mesela karşılıklı rızayla yiyebilirsiniz de demiyor mallar. İlla en tekune ticareten an teran minkum. Şeyde karşılıklı rıza ile yapacağınız bir ticaret şeklinde olabilir diyor.
Şeyde, rüşvette rıza var yoksa.
Heh. Yoksa rüşvette de rıza var, faizde de rıza var.
Razı ben razı.
Alan razı, veren razı.
O zaman batıl da kavramlarımızın arasına giriş oldu.
Batıl yolla yemek manasına. Eklü envalin nasi bil batıl. O kavramların içerisine giriyor. Doğru. Yani sadece karşılıklı rıza demiş olsaydı faizde alan razı, veren razı kardeşim sana ne oluyor der.
Evet.
Ya da rüşvette karşılıklı olarak biz mal benim değil mi? İstediğime veririm diyemezsin, mal senin değil. Malın asıl sahibi var. Senin de sahibin olan var ve o seninle ilgili kural koyar. Yani şeyde bizim bu izleyicilerden Bir Mürüvvet Hanım vardı ya geçen de.
Evet, bir sorusu bekliyor şimdi burada.
Ha öyle mi? Geçen de bir ağır bir metin göndermiş. Kendisi felsefeci. <laughs> O kadar benim yazılarım çok yoğun diyordum ama onunki daha yoğun. Şimdi orada bir şey çok hoşuma gitti ki biz diyor insanlar olarak etrafımızda yani böyle hükmettiğimiz kişilere sınırlar koyarız. Bu sınırı çiğneyemezsin deriz. Fakat Allah'ın bize sınır koymasını da hiç kabul etmeyiz. Yani biz sınır koyarız olur ama Allah koyarsa olmaz. Evet. Şimdi burada ne diyor Allahü Teala esas bu kelime? Ticaret dediğimizde yani işte şey değil sadece alışveriş değil. Bak, alışveriş başka, ticaret başka. Şeyi hatırlarsanız farabihat ticaratuhum ayet kelimesi şeyde geçti. Yani ticaret illa alışveriş olması gerekmiyor. Alışveriş ticaretin bir parçasıdır. Bugün ekonomik faaliyetler diyebiliriz. Allahü Teala'nın meşru saydığı ekonomik faaliyetler. İşte kira oraya girebilir. Ne bileyim işte bir takım mal satışı, menfaat satışı falan o noktaya girebilir. Ya da karşılıklı birisinin diğerine hibede bulunması o noktaya girebilir. Sadece bu şekilde yiyebilirsiniz diyor Allah. Ondan sonra da şunu söylüyor. وَلَا تَقْتُلُوا أَنْفُسَكُمْ diyor. Kendinizi öldürmeyin diyor. Kendinizi öldürmek ne demektir? Şimdi mesela faiz devreye girdiği zaman faiz toplumları öldürür. Şimdi diyebilir ki ya şu anda niye ölmüyor? İşte Batı ekonomileri niçin ayakta duruyor? Bunun tek sebebi şu, biliyor musunuz? Yani eğer Merkez Bankası'nın para basması olmasa, yani şu kağıtlar para olmasaydı bugün dünyada hiçbir toplum ayakta duramazdı. Yani para altın ve gümüş olsa faizciler o parayı topladığı zaman karşı tarafta elinizde para basacak bir imkanınız kalmaz ve toplum biter. Ama bugün yani evet para basma, Merkez Bankası kağıtı para olarak basması tasvip edilecek bir tavır değil. Ekonomik dengeleri bozuyor ama halkımızın arasında bir terim vardır ya, dinsizin aklından imansız gelir. <laughs> Bu Merkez Bankası'nın para basması da böyle bir hizmet görüyor. Yani bankalar piyasadan parayı çektikçe Merkez Bankası para sürüyor. Bu da hükümetlerin ellerini genişletiyor. Habire parayı sürüyor ve o şey yapıyor. Geçen de bir yerde Merkez Bankası yönetiminden birkaç kişi karşılaştım.
Dedim ya bu para basıyorsunuz, bundaki kriteriniz nedir? Vallahi hükümet ediyoruz yani onlar istedikçe biz de veriyoruz. Ben esas onlara şunu söyleyecektim. O arada bir başkası devreye girdi. Konuşamadık yani çünkü kalabalığın içerisindeydik. Diyecektim ki bakın bu bankaların piyasadan çektikleri para kadar para bassın ki piyasa sıkıntıya girmez. Madem faizi yasaklamıyorsunuz. Şimdi banka kasaları para dolu, piyasada millet parasızlıktan kırılıyor. İşte bak böyle taktulu enfusekum, kendi kendinizi öldürmeyin. Bu ekonomi öldürüyor. Bir de siz mesela bir yer ürettiniz, karşılığını bulamadı. Bir daha üretir misiniz? Yani şurada mesela Anadolu'da birçok çiftçi, hayvan üreticisi bıraktı şeyi. E niye? Çünkü diyor ki geçinemiyorum. Adam çiftini, çubuğunu, tarlasını bırakıyor, geliyor bir şeyde fabrikada işçiliğe razı oluyor. Böyle bir ekonomik faaliyet olur mu? Bu öldürüyor şeyi, hayat. Ondan sonra sizin gıda şeyleriniz birilerinin elinde oluyor. Siz de çocukla oynar gibi sizinle sizin oynuyor. Onun için burada diyor ki ve taktulu enfusekum, kendi kendinizi öldürmeyin. İnnallâhe kâne bikum rahîmâ, çünkü Allah size karşı merhametlidir. Onun için malları haksız yere yemek bir toplumu öldürmektir. Ferdi toplumu öldürmek.
<coughs> Şimdi bu kul hakkında tabi sadece mal yemek girdi ama mal yemeden bir haksızlık yapılması.
Bir sonraki ayet.
Zaten öbür ayetlerde hepsi geçiyor.
Evet, yani sadece bir mal yeme, yani karşılığında bir şey verip helalleşebilecek bir durum gibi.
Bu sadece malla ilgili, sorun malla ilgili değil miydi?
Yok, kul hakkı büyük günahlardandır.
Tabii ki yani kul hakkı adam öldürmekte kul hakkına girer. Birisine haksız yere birisini iftirada kul hakkına girer. Yalan söyleyip de adamı sıkıntıya sokmak hakkına girer.
Mesela şöyle bir soru var, İzmir'den gelmiş.
Girer, girer, girer.
Büyük günah işleyip mesela cinayet işleyen, zina eden gibi birisi tevbe edip salih amel işlerse Allah tevbeyi kabul edeceğini, günahların sevaba çevrileceğini belirtilmiş. Fakat bu durumda kul hakkı ne olacak? Yani öldürülen yahut mal alanın malı ne olacak? Helalleşme imkanı da yoksa.
Tabii oradaki Cenab-ı Hak ahiretteki cezayla ilgili derseniz o şeyde Furkan suresinin ilgili.
Yani şimdi bağışlanmaz kul hakkı diye bir şey söyleniyor ya.
Çünkü cehennemden
Allah ben almıyorum bu konuyu, siz kendi aranızda halledin.
Fakat cealna li veliyyihi sultana var ya.
Cenab-ı Hak
Ha.
evet
Ki Allah kendi hakkını affediyor.
şeyde işte o ayet-i kerime şeyde geçen de sen de söylüyordun ya, ayetleri mutlaka okuyalım diye İsra suresindeki işte okuduğumuz zaman da ortaya çıkacak.
Evet.
Estağfirullah ve la tektulun nefselle harramallahu illa bil hak. Ve men kutile mazlumen fekad cealna li veliyyi sultanen fela yusrif fil katl innehu kâne mansura.
Fakat Celali Sultanı fela yusrif fil katl.
Şimdi Allah-u Teala böyle adam öldürmelerde de onların velisine bir hak tanımış oluyor. Burada da tabii ceza hukuku açısından da anormal güzellikler var. Şimdi ben şahsen arada sırada kendi kendime biraz şey yapıyorum. Dün de hukukçularla burada bir toplantı yaptık. Yani bakıyorum o kadar çok söylenecek şey var ki bugünkü sıkıntılara karşı söyleyemiyorsunuz. Yani fırsat olmuyor, imkan olmuyor, çok fazla meşguliyet oluyor. Yani bizdeki o birisi birisini öldürdüğü zaman dava hakkı öldürülenin yakınına düşüyor. O yakın isterse affedebiliyor. Ama bugün dava hakkı devlete geliyor. Ve sistem tamamen alt üst oluyor. İşte dün burada bir hukukçu anlatıyor. Diyor ki 6 sene süren bir davada 2 aylık mahkumiyet çıktı diyor. Yani 6 senedir adam <laughs> yani adamın anası ağlamış 6 sene 2 aylık mahkumiyet çıkmış.
Ne oldu? Gitti.
Çok kötü şeyler var ya. Bunlar da çok ciddi manada kul hakkı, kul hakkı. Mesela şimdi belki bazılarımızın hoşuna gidiyor. Birileri bir ithamla yakalanıyor, hapse atılıyor. 2 yıldır mahkemeye çıkıyor. Daha suçlu olmadığı ortada değil ya kardeşim. Elinde delil yoksa, bak Osmanlı öyle yapardı.
Bırak gitsin.
Delil varsa gelirsin, dava görülür biter. Delil yoksa ne zaman delil bulursan o zaman suçluyu getirirsin buraya. Öyle gel hapse at, adam yıllarca orada şey et, ondan sonra da ya affedersin diyor. İnsan bu kadar şey mi? İnsanın hürriyeti bu kadar basit mi? Ve şimdi bu arada şöyle çok kısa bir şey söyleyeyim. Ben 21 sene Osmanlı mahkemelerinin arşivini yönettim. Yani o arşivdeki çalışmaları. İstanbul, o en büyüğü İstanbul Müftülüğü'ndedir bu. Yani dünyadaki bu konuda en önemli arşiv İstanbul Müftülüğü'ndedir. Ben orada İstanbul Müftülüğü'ndeyken doktoramı da orada yaptım. 21 sene o arşivde çalıştım. Siz orada 3 günde sonuçlanmamış, 3 günde sonuçlanmamış bir dava bulabilmek için herhalde en az 3 sene araştırma yapmanız lazım. 3 günde sonuçlanmış bir dava bulmak için de birkaç ay araştırmanız lazım. Davaların hemen tamamına yakını açıldığı gün sonuçlanır. Ve yani oradaki işleyişe inanamazsınız. Öyle bir yapı oluşmuş ki tüm vatandaş yargıya katılıyor. Herkes katılıyor. Onun için de bakıyorsunuz ki koskoca İstanbul Mahkemesi'nin Bir yıllık dava karar özetleri şöyle sizin şu cebinize sığacak bir defter kaydedilecek şey. Yani buna sığmaz da o kadınların şeyler cübbelerine sığar. Evet. Bir soru daha var. Yani burada müthiş şeyler var. Haksızlıklar var. Mesela Osmanlı'da şu çok üzerinde titizlikle durulan bir şeydir. Ve bunu lafta bırakmazlar, uygulamaya koyarlar. Geciken adalet zulümdür. Bu kesin olarak uygulanan bir kuraldır. Lafta değildir. Kesin olarak. Hele bir hakim yargılamayı 3 gün geciktirse bunun hesabını veremezsin. Adam derhal görevden alınır. Görevden de şey alır. Divan alır. Yani vatandaşlar alamaz. Yani kimse divan doğrudan doğruya divan alır. Yani biliyorsunuz şeyde o padişahın çevresinde divan vardı. Şimdi
Hocam sizin o araştırmalarınızda hiç adli tatil Osmanlı'da gördünüz mü?
adli tatil
Çünkü o da adaletin gecikmesine bayağı.
<laughs> var şimdi şeye kadar mesela İstanbul mahkemeleri için söyleyeyim. Bu bizim arkamızda İstanbul Müftülüğü var biliyorsunuz, Süleymaniye Camisi'nin yanında. Orası eskiden şeydi, A kapısıydı. Yani Yeniçeri Ocağı'ydı. Yeniçeri Ocağı'ydı. Hatta onun orada zindan vardır. Bir tutuklama falan. Adı zindandır ama yani yüksekliği buranın iki katından fazla. Pencere yükseklikte de çok büyük. Yani içerisi olduğu gibi aydınlık. Dışarısında da büyük bir bahçe vardır. Yani bizim zindan kelimesinin zihnimize doğduğu şey değil o. Zaten topu topuna adamları tıkasan 20-25 kişiden fazla da sokamazsın. Demek ki şey çok az yani işte davalar. O Yeniçeri Ocağı kaldırıldıktan sonra Şeyhülislam kuruldu orada, o binada. O zamana kadar hakimler kendi evlerinde görev yaparlardı. Kendi evinde. Ve evine en yakın olan camiye gider, orada oturur. Yapar. Gelen davalara bakar. Camide işi bittiği zaman da çıkar, çarşı pazar dolaşır. Nerede birisinin davası varsa hemen oturur orada, anında çözer gider etrafındaki adamlarla beraber. Zaten hakimin tek bir hakim vardır ama hakime yardım edecek elemanlar halk içerisinde çok olduğu için hakim istediği dava istediği kişi görevlendirirdi. Ondan sonra hakim çarşı pazar kontrolü yapar. Hakim fiyatlarla ilgilenir, hakim vakıflarla ilgilenir, hakim camilerin idaresiyle ilgilenir. Hakim bir sürü iş yapardı. Evet. Peki şimdi şu soru var, buna bir şey yapayım da.
Cenab-ı Hak şunu söylüyorlar. Cenab-ı Hak benim huzuruma kul hakkıyla gelmeyin, ben onu affetmem diyor. Hadisi kutsi diye rivayet ediyorlar. Böyle bir şey saati var mı? Ben böyle bir hadisi kutsi hiç duymadım.
Üç defter vardır.
Var mı?
Biri hiç açılmaz. O anda bir hadisi ben hatırlıyorum. Kutsi olduğunu bilmiyorum.
He.
Bu soruya bağlamlı olarak bu Nisa 29'daki tavsiye midir, emir midir? Burayı tekrar.
Tavsiye olur mu?
Bir de 30'u okuyalım mı hocam?
Nisa 29 çok ağır bir emir.
Hocam 30'da
Bak onun devamına bak şimdi. Buyuruyor ki ve devamı şu, onu okumadım. İsa 29'da, Estağfirullah. Şimdi Nisa 29. Ve men yef'al zâlike udvanen ve zulmen. Kim yani karşı tarafa düşmanlık yaparak, zalimlik, yanlış yaparak bunu yaparsa fesevfe nuslihi nara, onu bir ateşe sokacağız diyor.
hocam bu burada öldürmeyi mi kapsıyor yoksa her ikisini de mi?
Hangisi? Hangisi?
Zalike derken.
Neresi? Yok yok, yukarıdakilerin tamamı.
En son velâ taktulû enfusekum dedi ya.
Tamam yani.
Evet.
Yukarıdakilerin tamamı.
Bil batıl yemeği de şey.
Tabii tabii. Yukarıdakilerin tamamı. Yukarıdakilerin tamamı. Ve kâne zâlike alallâhi yesîrâ. Ondan sonra intişteni bu kebâirtun hevne anhu nukeffir ankum seyyiâtikum. Yasakladıklarının büyüklerinden kaçınırsanız. Çünkü o haksız yere yemelerin bir büyüğü var. Bir de büyüğünün kenarındakiler var. Evet. Onu zaten geçen hafta şey yapmıştık. Diğerlerinin üstünü örteriz diyor.
Hocam biraz önceki
Yani şunu bitireyim de bununla ilgili mi söyleyeceksiniz? Tamam.
evet hocam.
Buyurun. Buyurun.
Şimdi hocam tabii ki hadisi kutsi diye söylenmiyor da yani söylenilen şu Allah'ın ağzıyla konuşma. İşte Cenab-ı Allah diyor ki benim huzuruma kul hakkıyla gelmeyin, ben onu affetmem. Sanki şirkin yanı bir de kul hakkı gibi Allah'ın affetmediği ikinci bir günah çıkıyor. Yani bu hatiplerin ağzında da olan bu sözün sıhhat derecesi olmadığını İsmail Lütfü Çakan Hoca'dan sanki bir rivayet varmış gibi geldi de hocam, onun için size soralım.
Tamam. İbn İsmail Hoca mı sıhhat derecesi yoktur diyor.
Bunun böyle bir sözün olmadığını söylüyor.
Doğrudur. Ben de görmedim yani herhangi bir yerde. Şimdi ama bu çok kullanılıyor halk arasında. Allah-u Teala'nın affetmeyeceği tek günah var. Müşrik olarak ölmektir.
Evet hocam.
Onun dışındakileri değil.
Peki Allah'ın ağzıyla böyle bir şey konuşabilir miyiz şimdi? Mesele en büyük mesele ya.
Ha, konuşamazsın çünkü az önce Araf suresinin 32. ayetinde okuduk ya, bilmediğiniz şeyi Allah'a mal etmek de Cenab-ı Hakk'ın büyük saydığı günahlardandır. Maalesef bunlar ve en tekûlü alallâhi mâ lâ ta'lemûn. Maalesef çok oluyor. Yani Cenab-ı Hak adına konuşmalar çok oluyor.
Bu da büyük günahlardandır. Esas büyük günah bu yani. Gerçi kul hakkı yemek büyüktür ama affedilmez dediğiniz zaman kendinizi haşa Cenab-ı Hakk'ın yerine koymuyorsunuz.
Hatta borçlu olanların cenazesini Peygamberimizin önüne gelip de cenazesini kılmak istemeyişi mesela. Tabii ki ona sözümüz yoktu hocam. Allah'ın ağzıyla konuşulması.
Evet, Allah'ın ağzıyla konuşmak tabii hiç kimsenin haddine değil. Cenab-ı Hak onu kabul